Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Baldi oynayacağız ama yüklenmiyor ya. Pardon. Yüklenmiyor abi, yüklenmiyor. Bakın. Odaklasana ya. Bak. Bir yüklenmedi arkadaş ya. Sabahtan beri bekliyorum. <clears throat> Ne yapayım? Abi yanıyorum ben ya, vallahi yanıyorum.
Ne yapayım?
Sıcak. Yarım saattir yüklenmiyor sanki. Şey başka şey. Neyse ben susayım. Tere bak. Tere şimdi kırılacak. Baldi videosu çekeceğiz. Çekeceğim. Çekmeyeceğim, çekeceğim. Ama yüklenmiyor. Yüklense iki tane oyun sildim ya. Bakın. Aa bak, bunu oynayacağız. Bu şahısı oynayacağız. Bu öğretmeni oynayacağız. Bu öğretmen. Kapkara oldum ne? <laughs> Şöyle yapacağım. Siz bu telefonu işte oynayacağım ya. Siz buradan göreceksiniz. Ama tablet işte şeyden göreceksiniz videoda ben böyle oynayacağım. Ekran paylaşacağım size. Böyle yapacağım. Şu yüklensin Allah aşkına, sonra geleyim. Abicim bak. Ha yine yüklenmiyor. Kaç dakikada bekliyorum ya. Buraları keseceğim abi. Buraları keserim. <laughs> Keserim. Kestim, kurban kesiyorum sanki. Kapı açık değilmiş. Hop. Kapı diyorum ya, pencere açıkmış. Ödüm koptu. Ya hadi gari hadi ya. Şimdi başka bir şey oynayacağım. Onun videosunu çekeceğim. Granny oynayacağım. Granny istesem de oynayamam. Sildim demin. PUBG videosu çekeyim. Daha o gün ben PUBG videosu çektim ya. Çektim. PUBG videosu mu çekeceğim? Çektim. Bir iki dakika oldu. Hadi gari hadi. Allah Allah. E bak. Bakın Allah'ın aşkına. Bir şey diyeceğim. Neyse boş ver. Oğlum bu da şey. Ya boş ver ya arkadaş. PUBG'ye gir. Arkadaşlar bunlar da PUBG oynayacağız. <laughs> Boş verin bari. Vallahi boş verin. Yüklenmiyor çünkü abiciğim. Abiciğim. Ama dur şu ekran kaydını başlatayım. Evet.
Evet. Ben kaydı başlattım.
Ben kaydı başlattım.
Şu an siz görüyorsunuz.
Şu an siz görüyorsunuz. <clears throat> WoW falan
WoW falan şöyle oynarız.
Hadi hadi.
Hadi abicim hadi.
Almayacağım.
Almayacağım hadi.
Kesin.
Kesin.
Evet kesin.
Ağlarım bak.
Ne oynasak?
Yemin ederim ağlarım.
WoW oynayalım hadi.
Ekran kaydını açmamışım. Abicim.
Şunu oynayalım.
Nasıl? Ya öf.
Yani. Ve siz görüyorsunuz, ben ne söyleyeyim.
Hadi hadi başla.
2 ve 2 açtım. Herhalde 10 açtım. Herhalde 10 açtım. 2 ve 2. Keşke parmak sığımı getirsin. Neyse boşverin. Böyle oynayalım. Oğlum başlamadık, bir dur ya. Geç başladı, bir durun. Hadi bakayım. Ah! Pardon. Teker teker gelin lan. Öldüm. Yine öldüm. Adam canı çok az. Şuraya öleyim de. Adam öleyim. Ben botum ha. <laughs> Kabulleniyor. Adamı arkaladım. Kaç kaç. Basacak ha. Bilemedik. Hadi bakayım. Aynen şu çıktı da şu çık oynuyor. Ama ölüyor. Benim arkadaş Allah bilir nerede. Gelse öldürecek. 2 ve 1 atacağız. Ama Allah bilir nerede. Ya 2 numara nereye gidiyorsun? Diyorsun. Lan oğlum. Oğlum şurada şurada. Hadi. Evet, tamam biri kaldı. Oğlum beni. <gasps> Bak sen. Oğlum benim şey açık mı? Mikrofon açık mı? Oğlum ne demiyoruz lan? Ne demiyoruz oğlum? Mikrofon açıkmış benim. Adam eğer Türk değil Türk olsa yandıydı. Ben mikrofonu açık bırakmışım, haberim yok. Ya oğlum ölüp duruyorum ya. Adamın canı az. 2 numara hala orada. Aha adam mı geldi? İkisi de geldi herhalde. Yok. Oğlum tekrar tekrar diyelim lan. Hadi bakayım. Hedef 50 mi? Oha. 50 kere öldük. Ya! Şurada. Hasbinallah. Öldür. <laughs> Tamam beni aldım. Beni kaldı. Adam öldürme. Yanıyorum yanıyorum. Bu sıcakta video çekiyorum. O yüzden bana like ve abone olun. Ben bir botum. Adamın kıyafeti. Ben bir proyum. Hadi bakayım. Ha, pro. Ağlarım bak. Yemin ederim ağlarım. Ekran kaydını açmamışım. Abicim. Nasıl? Ya öf. Hadi hadi başla. Ben bir salak. Oğlum ben ekran kaydını açtım ya. Açmamışım. Nasıl durdu bu ekran kaydı? Ya öf. Nereye gidiyorum? Dur bir. Bir daha başlatacağım. Evet başlattım. Şimdi başlattım. İnşallah olur. Şu an siz görüyorsunuz. Öbürleri fıstık gibi fıstık gibi. Öbürleri gitti. Kaydatma açmamışım. Buradaki kaydı açmamışım. Bir yer oynarım sonra giderim. Bir yer. Bir yer.
Sen kimsin çocuğu? Oğlum nasıl? O beni arkalamıyordu, duvar arkasından vurdu. Adam ol. Adam ol. Hadi bakayım. Gelme gelme canım az. Gel. Gel gel. Ah! Pardon. Pardon. Hadi bakayım. E-sporcusun mübarek. Rushlamayın mı? Ne oldu oğlum? Hayır ya. Aynen şimdi diyeceksin ne var? Ben ne diyeceğim oğlum? Şaka yaptım ben. Şaka. Ne desem öyle. Canmaz. Gelme bir rushlama. Gel ay. 2 numara. Seni adam sandım. Oo. Sana saçma sapan sesler. Ya of. Sana saçma sapan sesler. Ne yapıyorsun? Ne lan? Benim arkadaş ne yapıyor? Hı? Sen de mi oynuyorsun? Oyundan çıkmışım. Oradaymış. Bak oradaymış. O ho ho. Şeylerin arasına çıkıyor. Sen bir dur. Sen bir dur. Sen bir dur. <laughs> Ya benim arkadaşım çıktı ama haksızlıkla arkalıyorsunuz.
Halıyı görüyorsunuz mu? Bismillahirrahmanirrahim. Size yemin ederim bak, yemin ederim ben yapmıyorum. Yemin ederim. Bak elim burada. Bu. Yemin ederim ben yapmıyorum bak, yemin ederim. Bak bak. Halıya bak. Şimdi buradan uçan halıyla gideceğiz herhalde. Yani. Oğlum ne oluyor? Oy! Oğlum ne oluyor lan? Elimden tövbe tövbe. Oğlum ne oluyor? Neyse ben video bitireceğim ya. Onlar oyundan çıktı. Neyse. Oğlum ne oluyor lan? Size yemin ederim ben bir şey yapmıyorum. Bak, elim burada. Birazdan kamera tutacağım. Neyse bırak ya. Neyse. Video orada bitirek. Evet arkadaşlar, hala oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Video çekerken şöyle bir şeyler oldu. Neyse. Pardon ama oldu. Neyse arkadaşlar, videomuz bir bitir artık ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoya like ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yapalım. Ben de kapatayım.